SKT kaç kişi ise H2K orada biraz eksik kalıyor.
Ska.
Bu arada Faker yakaladılar. Faker burada düşebilir ve Ryu almayı başardı.
Oo! Skor! Mavi güçlendirmeyle beraber.
Ryu Faker skorunu almayı başarıyor.
Bir de zincir tutturdu. Wolf'tan da orada sıçramasını aldı. Çok güzel oyun.
Huni arkaya geldi. Güzel bir şimdi o noktada Zita'yı yakaladı. Zita'yı arada kaldı skor Rekkles'ta.
Eridi.
Kitties bir kere daha önde kalıyor.
<laughs>
Sıçrası kullandı ama arkadan Febun geldi şimdi. Öteki tarafta da skor almaya çalışan bir rookie var ama Rekkles ona izin vermedi. Bir skor daha son anda gelen Shen ultisi o noktada Febun'u kurtarıyor. Rekkles 3'te 3 yaptı.
Kid'in üzerine gidiyor. Geriye doğru atamadı.
5'te 5'i kovalıyorlar. Bakalım 5'te 5 olacak mı ama Kid o noktada sıçrası kullandı. Rekkles'ın sıçrası yok. Kid üstüne kadar kaçıyor.
Aa.
Rekkles 5'te 5 için çabalıyor ama olmadı.
<laughs> Olmadı.
3'te 3'te kaldı. Bu arada ulti kullanıldı yine Mountain'dan. Bakalım girecek mi içeri ama hay onu bulmayı başardı.
Oo, hay! Hay sen neler yapıyorsun?
Mükemmel bir oyun. Ve Mountain'ı öldürdüler.
O kadar eleştirdiler.
Bu arada Ziv'i de yakaladılar.
Ben buyum diyor. Ben buyum diyor.
Ziv'i de yakaladılar ve Sneaky.
Üzerine zibit alacaklar.
Evet, son bir vuruş geldi.
Bir de üzerine orada. Üzerine gitti ama hay.
30 yakalandı yine Gorilla skoru ekmeği taştan çıkardı. Milon yine arada kaldı bak. Milon orada uzaklaşmayacağız. Skoru almayı başardılar. Thresh'i, Gorilla'yı düşürmeyi başardılar. Bakalım şimdi geri çıkmaya çalışacak. Kami yakalandı. Orada sıçramasını kullanıyor. Ama Hojin herhalde hayatın en uzun uçuşunu yaptı o tekmeyle. 3'te 3 yapan bir Kuro var. 4'te 4'e doğru gidiyor. Acaba 5'te 5 yapabilecek mi ama manası yok.
Bu arada Ryu'nun manası yok. Ryu geri kaçmak zorunda kaldı ama son anda orada Vurkaç geliyor.
Çıkmayı başardı. Bir de üzerine Elize aldılar.
Öteki tarafta Bengi öldü ama Marin de bir skor çıkartmayı başardı oradan.
Ama 2'ye 1.
Kasing'i öldürmeyi başardı. Arka tarafta şimdi Lülex biraz fazla öne gitti. Vücut darbesi değmedi kimseye.
O da üzerine gidiyor.
Odamen'in üzerine bir bitkinlik var. Bir anda aradan çıkartıyorlar.
Oo Marin! Marin!
Ryu'yu da öldürdüler.
Marin!
Marin 2'de 2.
Marin!
Arkadan skor geldi. Bengi skor alıyor ve 3'te 3 Marin.
Faker yoksa ben varım diyor.